Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimizin 3 parça halinde başladık yeleğimizi, örneğimizi, ilmek sayılarını, bir de kullandığımız şiş numarası, ipini göstereceğiz. Önce şöyle ipini gösterelim. Bakın. Nohut rengi orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. 3 numara. Bakın 3 numara. Hep 3 numara kullanıyorum genelde. Ama yine de gösteriyorum ara ara. Şimdi iki ön bir arka olmak üzere yeleğimizi başladık. Hemen sayılarını verelim. Şimdi şöyle ön parçası lastiği ile beraber 82 ilmek sevgili izleyicilerim. 82 ilmek lastiği ile beraber. Diğer ön parçası da aynı lastiği ile beraber 82 ilmek. Bakın. Arkası için de 143 ilmek yaptık. 143 ilmek. Yeleğimiz büyük beden. 44, 46. Çok rahat, belki 46 da olabilir. Şimdi şöyle yeleğimizin parçaları burada duracak. Ve diğer ön parçasını da ara ara zaten modelimizi göreceksiniz. Şimdi bugün sizlere bir tane örneğini anlatacağım. Yakın bir zamanda yine paylaşmıştık örneğini zaten. Bir örneğimiz için 9 ilmek, aralarında da birer ilmeğimiz var. Yani bir örnek bir ara için 10 ilmeğe ihtiyacımız var. Yapacağınız yeleğin büyüklüğüne göre 10 ilmek 10 ilmek ayarlarsınız sevgili izleyicilerim. Şimdi hemen örneğimize geçelim. Ara ara da göreceksiniz dedik. Şimdi bugün bir örnek anlatacağım için sizlere şöyle alt ucuna bir düz bir ters lastik yaptım. Hemen arka yüzden örneğime başlıyorum değerli izleyicilerim. Bakın arka yüzden, zaten modelimize arka yüzden başlıyoruz. Bir düz örüyorum kenar ilmeğinden sonra 9 tane de ilmeğimi ters örüyorum bakın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine bir düz örüyorum. Tekrar 9 ters. Bir düz 9 ters. Kaç tane ilmeğimiz olursa olsun o şekilde yapıyoruz. Bir düz 9 ters arka yüzden.
Şimdi ön yüze geldiğimiz zaman kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ördüm bakın. Şimdi bir, iki tane ilmeğimi düz örüyorum ön yüzde. Sonra iki ilmeğimi sağa doğru bir aldım, doladım. Bir tane ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir doluyorum. İki ilmeğimi sola doğru bir aldım. Kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. Bir tane ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. İkinci örneği de aynı bu şekilde. 2 düz, 2 sağa doğru bir doluyoruz o şekilde. Arka yüzde de bir ters, 9 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz pardon, 9 ters. Aynı şekilde arka yüzde şu an bir değişiklik yok. 9 tane ilmeğimi ters, bir düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Ön yüze geldik. Ön yüzde yine bir tane ters ördüm bakın. Sonra burada iki tane düz olan ilmeğimin bir tanesini düz ördüm. İki ilmeği sağa doğru bir aldım, doladım. Ortadaki 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine bir doluyoruz. Sola doğru iki ilmeğimi bir aldım. Burada bir tane ilmeğim var. Onu da düz örüyorum. Bir ters, kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Örneğimiz uzun olduğu için bir örnek anlattık. Aynı aslında bakın. Bir düz, arka yüzde 9 ilmeğimiz ters şu an. Birinci sıramızda da böyleydi. Arka yüzleri şu an hep 9 ters, bir düz. Kaç tane ilmekten yaparsanız yapın yeleğinizi bu şekilde. Bir düzden sonra yine 9 ters. Şimdi ön yüze geldik. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ördüm bakın. Şimdi buradaki iki ilmeğimi yine aynı anda bir aldım. Doladım. Ortadaki 5 tane olan ilmeğimi düz örüyorum. Yani iki yanlardan arttırmış olduk şu an. Bakın bir doluyoruz. Şimdi de sola doğru iki ilmeğimi bir aldım. Bakın sayalım. Bu terste 2, 4, 6, 8, 9 tane ilmeğim var yine. Bir tane ters ördüm ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde yine bakın bir düz, 9 ters. Şu an örneğimizin tam yarısı bitti değerli izleyicilerim. Siz o arada yeleğimi izleyin. İkinci yarısına geçerken hemen devam edeceğiz yine modelimizle.
Harika durdu bu nohut renginden de. Tabii elinizde ipleriniz varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Hep videolarımda söylüyorum. Aynı renk olması şart değil. Sevdiğiniz, dilediğiniz renklerden yaparsınız. Şimdi bak kaldığımız yerden yine devam ediyorum bakın. Arka yüzdeydik. İlk yarısını bitirdik. Bir düz kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi ön yüze geldik. Bakın 9 ilmeğimizi bu şekilde ördük. 3 tane sağa doğru, 3 tane sola doğru deliğimiz oldu. Ajurlarımız oldu. Şimdi devam ediyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ördüm. Şimdi buradaki düzü önce örüyorum. Sonra bir ilmek doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Şimdi ortadan topluyoruz bakın yine ama arttırmıyoruz. İkisini sağa doğru bir aldım. Burada arttırmıştık bakın 2 4 var. Ortadaki bu ilmeğimi düz değil de ters örüyorum. Şimdi yine sola doğru iki ilmeğimi bir aldım. Yanındaki ilmeği düz ördüm. Sonra bir ilmek doladım ve son ilmekle düz ördüm. Ters olarak ve kenar ilmeği. Yani ortadan kesiyoruz yine yani bu tarafa doğru ama arttırma işlemimizi buralarda, kenarlarda yapıyoruz bakın. Farkı orada. Şimdi yine bir düz ördüm. 4 tane ilmeğimi şu an ters örüyorum. Bak 9 tanesini değil, 4 ilmeğimi ters ördüm. Bu ortadaki ilmeği düz ördüm. Tekrar diğer 4 ilmeğimi de ters örüyorum. Ve bir tane düz kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi yine ön yüze geldik. Ön yüzde bir tane ters örüyorum bakın. Şimdi yine bir düz burada arttırma işlemini yapıyorum. Sonra yanındakini de düz ördüm. Bakın yine ortada iki ilmeğimi önce sağa doğru bir alıyorum ve bu ilmeği ters örüyorum. Şimdi de sola doğru iki ilmeğimi bir alıyorum. Bir tane ilmeğimi düz ördüm, doladım ve son ilmeğimi düz ördüm. Aradaki ilmeğim ters zaten. Hep o sonuna kadar ters olarak devam edecek. Arka yüzde artık görüldüğü gibi bakın. Bir düz, 4 ters örüyorum. 3, 4. 4 ters ördüm. Ortadaki ilmeği düz örüyorum. Burası arka yüzü. Yine kalan 4 ilmeğimi ters örüyorum.
Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi modelimizin son sırasına geldik. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ajurumuz olana kadar ilk yarısını, ikinci yarısında da bu işlemi yapıyoruz. Bir ters, bir düz ördük. Bakın doladık. Kenar yanındakini düz ördüm. Sonra zaten belli oldu bakın. İkisini bir aldım. Bir ters. Şimdi de sola doğru iki ilmeğimi bir alıyorum. Yine bir düz örüyorum yanında. Sonra bir doladım ve bir düz, bir ters, kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüze geldiğimiz zaman değerli izleyicilerim, arka yüzde bir düz örüyorum. 9 tane ilmeğimi tamamını ters örüyorum. Sonra bir düz örüyorum. Bakın aynı birinci sırada başlamış olduğum gibi. Bakın örneğimiz bittiği için siz o arada yeleğimi izleyin. İkinci örneğimizin de başlama yerini gösterelim ve bugünkü videomuzu tamamlayalım değerli izleyicilerim. Tam anlaşılsın istiyorum. Bu büyük beden yelek oldu. Söylemiştik. Bakın şu an bir örneğimiz bitti. Bir örneğimiz. İkinci örneği de aynı bakın. Bir tane ters kenar ilmeğinden sonra burada 9 tane olan ilmeğimin bir, ikincisini düz ördüm. Sonra yine 3 ile 4'ü sağa doğru bir aldım. Bakın burada arttırma yapmamıştık. Şimdi arttırma yapıyoruz. Ortadaki ilmeğim düz. Yine bir arttırma yapıyoruz. Yani doluyoruz. Bu sefer sola doğru ve iki tane olan ilmeğimi düz örüp bir tane ters kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Burada bakın sonraki sırada ikisini alacağız. En son 3 burada bitene kadar bu şekilde. Sonra da ortadan eksiltmeye başlayacağız ama kenarlardan arttıracağız. Umarım anlaşıldı. Yeleğimiz de zaten belli. Bakın şurada. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.